Herkese selamlar efendim. Yeni bir Wartune Online videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Vay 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 vay, beyimiz de gelmiş. Hoş geldin.
Hesabı geliştirmeye devam ediyorum. Biliyorsunuz dostlar, neredeyse ben 3 aydır aylık kart almıyordum hesaba. Aylık kart ve savaş ödülü paketi. WARTUNE Ultra elmasları artık resmi bir şekilde Dijipin'de 50 elmastan başlıyor. 40.000 elmasa kadar paketler burada mevcut. Fiyatları da gerçekten uygun. Elmas haricinde buradan aylık paket ve savaş ödülü gelişmiş paketi de alabilirsiniz. Daha önce Dijipin'den aldığımız elmas paketleri sadece bilgisayar üzerinden yükleniyordu. Şu an mobil cihazlardan da kolay bir şekilde yükleniyor. Paketimizi tıklıyoruz, aşağı geliyoruz. Nasıl kullanılır kısmını açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi resimli bir şekilde bize gösteriyor. Ve gerçekten yüklemesi çok basit. Oyuna giriş yaptıktan sonra refah kısmına tıklıyoruz. Aktivasyon kodu paketi kısmına geliyoruz. Dijipin'den aldığımız app'in kodumuzu yazıyoruz. Ödülü al diyoruz ve aldığımız elmas direkt posta kutumuza geliyor. Ben de bu ay aylık paketimi sepete ekliyorum. Onun haricinde gelişmiş savaş ödülü paketini de alacağım. Onu da sepete ekliyorum. Daha sonra ödeme kısmına geliyoruz. Banka, kredi kartı ve Dijipin cüzdan ile ödeyebiliyorsunuz. Alışverişi tamamla diyelim. Bu şekilde app'in kodlarımız buraya geliyor. Ve sepette kullanabileceğimiz indirim kuponumuz da mevcut. Kupon ekle kısmına tıklıyoruz. Kodumuz WARTUN5. Ekle dediğimiz zaman kuponumuzu bu şekilde aktif ediyoruz. 3680 TL'den 3496 TL'ye düşmüş oldu. Sizler de sepetinizde indirim kuponunu kullanmayı unutmayın. Geçelim çekiliş kısmına. Dijipin hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol üstte tıklıyoruz. Çekilişler kısmına geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi iki kişiye toplamda 40.000 elmas çekilişi yaptı Dijipin. Bu çekilişe de katılmayı unutmayın. Hepinize bol şans. Dijipin'den aldığımız kodları yükleyelim. Aylık paketi ve savaş ödülü gelişmiş paketimizi aktif edelim. Ondan sonra daha güzel, daha hızlı bir şekilde gelişmeye devam edeceğiz. Dostlarım şimdi aldığımız kodları kullanalım. App'in kodunu yazıyorum. Ödül al diyorum. Başarıyla alındı diyor arkadaşlar. Geliyoruz posta kutumuza. Bunu al diyelim. Kullan diyelim. Gelişmiş savaş ödülü paketimiz de aktif oldu. Şimdi aylık paketimizi yapalım aynı şekilde. Aynı işlemleri yapıyoruz. Ödül al diyelim. Aylık paketimizde yüklemiş olalım bu şekilde. Bunlar bizim için çok önemli. Aylık paketimizde aktif oldu. Bağlı elmas ihtiyacı oldukça yükseldi. Oyuna evlilik geldiği için mutluluk derecesi bağlı elmas kullanarak yükseliyor. O yüzden bu oyunda aylık paket önemli. Onu da almayı unutmayın. Aylık karttan yeni ödülümüzü de alalım. Her gün 300 bağlı elmas. Gerçekten bağlı elmas olmadan oynanmıyor. Çok sıkıntılı arkadaşlar. Eksi 39'da zaten çok kolay savaş gücü kasılmıyor. Savaş gücü kazandığın yerler çok kısıtlı. Bu ay biraz daha güzel güçlendiririz hesabımızı. Etkinlikler zaten biliyorsunuz sürekli birbirini tekrarlayan etkinlikler var. Ben buradan dostlar halk takısından tüm etkinliklerde biriktirdim. Şu an 59 parça olmuş. Bu etkinlikte de biriktireceğim.
Şunun bir kanadı güzel gözüküyor ama oyun içinde bazen A seviye olan kanatlar ufak gözüküyor. O yüzden bilmiyorum nasıl olacağını. Hiç alan kişi de görmedim. A sınıfı kostüm ama S kostümden çok daha iyi. Moda tarafında direkt hepsini setini giydim. Baktım gerçekten S seviye olan çok kötü arkadaşlar. Şu an bunları almayacağım. Moda parçası biriktirmeye devam ediyorum. Etkinlikten kastığım parçalarla direkt şu en baştakine takas yapıyorum. En baştaki size moda ruhu parçası veriyor arkadaşlar. Ben moda parçası biriktirmeye devam edeceğim. Güzel bir set alana kadar buradan. Şu an üstümüzdeki set de güzel. Aslında çok kötü durmuyor. Bu seti de biliyorsunuz dostlar. Dilek havuzundan fashion çekilişlerinden çıkan set. Gerçi bende şu an hepsi yok. Sadece iki parçası var. Kanat ve zırh çıkmış. Savaş ödülü paketine geliyorum. Direkt altın vergisi toplu diyor. Hemen buradan bir altın vergisi toplayalım. Hatta hepsini toplayalım. Gün yenilenmişti. Bunları yapmadık daha. Çoğu kişi biliyor burayı. Bilmeyenler için anlatıyorum. Burada da haftalık görevler var. Bunlar diğerlerine göre çok daha fazla yükseltiyor seviyesini. Hemen şuraya gelelim. 20 tane topla diyor. Şuradan yardım edelim. Şunu da yapayım. Bakayım herhalde 20 olmuştur. Yanlış yere girdik. Refaha geçiyoruz. Savaş ödülü. 20 tane yapmışız. Seviye 1'deydi. Teslim al diyelim. Direkt seviye 2 oldu. Şurayı alıyoruz dostlar. Eğer gelişmiş paketi açmazsanız bu ödülü alamıyorsunuz. Sadece yukarıdakini alıyorsunuz. Gelişmiş paketi açtığınız zaman bunları da topluyorsunuz. Gizemli marketten bir kez satın al diyor. Bu haftalık değil günlük görevler. Bu görevler bittiği zaman veya bitmediğinde de ek görev alabiliyorsunuz. Şöyle geleyim buradan. Bir tane parça istiyor. Bir tur yenileyelim bakalım. Bayağıdır taş alamıyorum buradan yenileyemediğim için. Şunu alalım. Şöyle geliyorum. Bunu da aldım. Neredeyse üst seviye olacak. Zaten şunları da yaptığımız zaman rahat bir şekilde üst seviye yaparız. Dostlar Amfi biliyorsunuz -39'da çok sıkıntı. Çünkü size denk hiç kimse gelmiyor maalesef. Sürekli yüksek rakipler geliyor. Şöyle bir ilaçlandırayım hesabı. Girelim beraber amfiye. Siz de görmüş olursunuz. Daha önce videolarda da atmıştım. Amfi bayağı sıkıntı arkadaşlar. Normalde buraları kapatabilmemiz gerekiyor. Tek başımıza girmemiz gerekiyor. Onun haricinde günlük limit olması lazım. Bir saat boyunca sınırsız şekilde girebiliyoruz biz. Kendimi orta tarafa alayım. Zaten bir şey değişmiyor. Genelde 2-3 atıyorlar arkadaşlar. Yüksek seviye olanlar geldiği zaman. Çoğunlukla yüksek seviye geliyor. Rakiplerimizin kostümleri olduğu için kaç seviye bilemiyoruz. Rakipleriniz önde olduğu zaman şu küçük max'ı vurduğunuzda zaten üçüne vuruyor. Büyük max'ı kullanıp nefret harcamanıza gerek yok daha fazla arkadaşlar. Rakiplerinizin üçü de önde olması lazım ama üçüne vurabilmeniz için. Eğer rakibinizden biri gerideyse üçüne vurmuyor maalesef. O zaman büyük alanı vurmanız gerekiyor. O zaman hepsine vuruyor rakiplerinizin. Bunlar biraz kolaydı. Arkadaşlar tek attı. Yüce Okçu.
126K gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani böyle bir eşleşmeler can sıkıcı oluyor. 800K vurdu. Biliyorsunuz Dijipin WARTUNE Ultra Online ile ortak çalışıyor arkadaşlar. O yüzden şikayetleri direkt oyun tarafına iletebiliyorlar. Nelerden şikayetçi olduğunuzu, nelerin değişme istediğinizi yorumlarda belirtin. Direkt oyun tarafına iletebiliyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. 3'ü önde olduğu için küçük max'ı vuruyorum. Tabi vurabilirsek vuracağız arkadaşlar. Rakiplerimizi görüyorsunuz. Yani amfi bile atmıyorum ben. Giriyorum. Sadece 10 tur yapıyorum. Çıkıyorum. Çünkü çok geriyor insanı. Haksız rekabet oluyor. Seviye seviye bölmesi gerekiyor arkadaşlar. Ben eksi 39 oynuyorum. Ve bundan keyif almak istiyorum. Hiçbir zaman 80'e kasmayacağım hesabımı. Bakalım ne kadar vuracağız. Üçlü alan attık. Çok fazla bir şey beklemiyorum zaten. Dostlar gördüğünüz gibi canları bile kıpırdamıyor. Yani ben bundan nasıl keyif alayım? 80 seviye oynamayı sevmiyorum arkadaşlar. Alan hesabı daha az vaktim alıyor ve daha keyifli oluyor. 39 seviye üstüne kasmayı düşünmüyorum. Bu şekilde devam edeceğim. Ne kadar amfi düzelmese de, savaş alanı düzelmese de ben yavaş yavaş savaş gücümü kasarım. İlla ki onlar da düzelecek. Sonuçta oyunda alan hesabı diye mantık var ve yıllarca böyle oynandı bu oyun. Burayı da gelecektir arkadaşlar. Bir bakalım amfide ne kadar savaş yapmamız gerekiyor. Son 3 savaş kalmış. 3 savaşı da yapalım. Günlük görevimizi bitirelim. Bir tane skill bile vuramadan ölüyoruz arkadaşlar. Alan hesabı oynayan kişiler de fazla gerçekten. Ama onlar da dediğim gibi bir zaman sonra artık keyif alamadığı için seviye kasmaya başlıyor. Dayağımızı yedik. Devam edebiliriz. Puanımda öyle çok bir puan yok arkadaşlar. 580 puanım var amfide şu an. Şu skill'i de atalım. Sanırım bu son savaştı. Kaç K vuracağız? Hesabımız iyi olmaya başladı. Bayağı bir güçlenmeye başladık. Rakipler orantısız olduğu için bu şekilde sıkıntı çekiyoruz. Görevimizi bitirdik. 150 madalyayı da buradan aldık. Şöyle bir kadere geçiyorum dostlar. 39 milyon altınımız olmuş. Burada kaç seviye var? 7 seviye. Şuradan bir 40 milyon altını basalım. Hepsini birleştir diyelim. Kaç seviye oldu? 8 seviye. Bugün bir tane daha kaderimizi 10 seviyeye yapacağız. Kaderlerimiz güzel oldu. Hepsi 10 seviyeye olmak üzere neredeyse. Bakalım 290k tecrübe geldi. 10 seviye olmasına 165k falan kaldı arkadaşlar. Onu da hemen takasla halledelim. Ne kadar yer varmış? 5 tane. 5 tane buradan alalım ilk başta. Şöyle birleştir diyelim. Hatta şurayı kapatayım. Şuradan bir iki tane daha altın paketi kullanalım. Kadere gelelim. 10 milyon daha basalım dostlar kadere. Şöyle birleştir diyelim. Şöyle verelim. Ne kadar gelmiş? 26k güzel, iyidir. Devam edelim takasla almaya. Şöyle 5 tane daha alalım. 25k daha geldi. Şöyle bakıyorum dostlar. 5 tane daha alıyorum. %27'den %30'a yükselecek. Alınan hasar %27'den %30'a çıktı. Yani aldığımız hasar %30 düşüyor arkadaşlar. Pasif kaderlerimizi 10 seviye yaptık.
Blok, sihirli saldırı kaderimiz 10. Defans şu an bu şekilde 9 seviye. Sadece 2 tane kaderimiz kaldı. Bunu da 10 seviye yaptıktan sonra kaderle işimiz bitecek. Artık takas puanımızı biriktiririz. Çünkü ileride kırmızı kader gelebilir oyuna arkadaşlar. Lonca görevine bir bakalım. 4 yıldız gelmiş. Ücretsiz 3 tane hakkımız var. Bir bakalım belki 5 yıldız yakalarız arkadaşlar. Bir tane kaldı. 4 yıldız. Devam edelim 10 elmastan. Burası güzel geldi ama 5 yıldız yapmak için çok fazla bağlı gider buraya. Bir daha değiştirelim. Bir daha değiştirdim. Sembol parçası 300 tüket geldi. 5 yıldız. Bunu da 11 yaptık. Bunu da 24 seviye yapalım. Bunları da yavaş yavaş diğer soketlerin seviyesine yakınlaştıracağım. Tamamlandı diyelim. Gördüğünüz gibi 4000 gelişim puanı veriyor. Bunları 5 yıldız seviye yapmaya özen gösterirseniz güzel olur. Çünkü lonca marketinde, gelişim marketinden bu şekilde dilek kuponu alıyoruz burada. Veya dilek kuponu yerine burada almak istediğiniz varsa bunları da alabilirsiniz. Bizim haftalık bir tane kalmış. Bunu da alalım. Bu haftayı bu şekilde bunları alarak kapatmış olduk. Bakalım ne kadar bir dilek kuponumuz olmuş üzerimizde. 48 altın 59 normal dilek kuponu var. 2 tane daha altın dilek kuponu bulabilirsek güzel olacak dostlar. Buradaki haftalık görevimizi de bitirmişiz. Bunu da alalım. 5 seviye oldu dostlar. Gördüğünüz gibi 2 seviyeden direkt 5 seviyeye çıktı. Bizim burada sefer işimize yaramıyor alan hesabı olduğumuz için. Ama VIP XP'ler falan güzel oluyor arkadaşlar. 20 seviyede var altın dilek kuponu. Bugün 20 seviye yapamayız maalesef. Bir kez kralın kulesine katıl diyor. Arkadaşlar alan hesaplarında bunu tıklıyorsun. Direkt oluştur diyorsun. Başla diyorsun. Ödül girişimine girin. Başla deyip direkt geri diyorsun arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Biz yine ödülümüzü alıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi gölge ruhu 10 tane ve refahta buradan ilerliyor. Yani bu şekilde yaptığınızda kabul ediyor. Dilek havuzuna gelelim arkadaşlar. Biz 2 tane buradan bir dilek çekilişi yapalım binek için. Umarım olmayanlar gelir. Şöyle bastım. Etkin olan geldi. Şöyle bir yalandan bir totem yapalım. Şöyle oynayalım falan arkadaşlar. Bir daha bastım. 35'lik binek geldi. Süper oldu arkadaşlar. Totem tuttu. Hayret edersin. Güzel aldık bineğimizi. Bir tane de buradan seçelim. Şöyle yine totem yapalım. Oynayalım oynayalım biraz. Şöyle gelelim. Bastım dostlar. Etkin olan geldi. Bakalım burada birleştirebileceğimiz moda ruhu var mı? Varmış. Bunu da birleştirelim arkadaşlar. Modaya gelelim. Sembolleri iki tane kullanalım. Çok da işe yaramasa da şöyle aktif edelim. Bu kask güzel oldu. Bunu da aktif edelim arkadaşlar. Buradan da güzel zeka alacağız. Değerlendir. Ver 3 yıldız. Bir yıldız verdi. Şaşırmadık. Şöyle arıt diyorum. 5 tane moda parçası vardı sanırım. Bastım.
2 yıldız yükseldi. Toplam 118K oldu savaş gücümüz. Güzel oldu arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Bakalım buradan ne kadar savaş gücü gelecek. Bastım dostlar. 956 savaş gücü geldi. Güzel oldu. Aydınlat diyelim. 7 tane istiyormuş. Şu an bunu aydınlatamayacağız. Etkin olan binek çıkmıştı. Bunu da aydınlat diyelim. Şunu da aydınlat diyelim. Verdik. Bakalım belki bu seviye atlar. Güzel seviye atladı bu da. 220 SG'de buradan geldi. Neredeyse 120K'ya ulaştı savaş gücümüz. Biraz madalyamız var. Buradan bir onur seviyesini de yükseltelim. Belki 120K'ya ulaşır savaş gücümüz. Şöyle bastım. Etkinlik de vardı hem. Şöyle bir tur daha bastım. Ne kadar bir madalya istiyormuş. Güzel, daha basabiliriz. Zaten bir tur daha basabiliyoruz. Öncelikle onur seviyemizi yükselteceğiz. Şöyle yükselt dedim dostlar. Geliyorum. Bir seviye daha yükselttik. Toplam 120K savaş gücümüz oldu. Şu an benim savaş gücü 140K'ya falan ulaşmış olacaktı. Ama ben 3 aydır aylık kart, onun haricinde savaş ödülü falan almıyordum hesaba. O yüzden biraz yavaş ilerledi. Şu an çoğu 39 hesaba göre. Kötü bir hesabımız yok. Gelişmeye devam ediyoruz. Şöyle hak takasına gelelim. 19 tane birikmiş. Dostlar zaten buradan herhangi bir takas yapıp buradan bir şey almayacağım. Çünkü işe yarar bir şey yok. Buradan set alacak kadar moda parçası biriktiriyorum. Güzel bir set aldığımda moda parçasıyla kendime fashion seti alacağım. O yüzden etkinlikleri moda parçasına basıyorum. Daha sonra binek parçasına basacağım arkadaşlar. Son bir tane onu da kullanalım. Şunları da alalım. Katıldığımız için bunları da alabiliyoruz. Şöyle hepsini almış olduk. 5 tane moda parçası gelmiş. Bu seti almayacağım. Bu sette beğendiğim herhangi bir şey yok. Çünkü buraya gerçekten zaman ve emekle biriktiriyorum bunları. Güzel bir set geldiğinde alacağım.
Bu bölümde buraya kadardı dostlarım. Buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Diğer bölümlerde görüşmek üzere.